Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen, parmak yedirten kıymalı taze fasulye tarifimle geldim. Kendi suyunda, kendi buharında pişiyor. Gerçekten çok seviliyor. Sizler de tarifi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak fasulyeleri yıkadıktan sonra hemen hızlı bir şekilde ayıklama aşamasına geçtim. Uç kısımlarını bu şekilde kopartıp yana doğru çektiğiniz zaman eğer kılçık varsa kılçıklarınızı da bıçak yardımı ile ince olacak şekilde alabilirsiniz. Hemen tekrardan yakın çekimle göstermek istiyorum. Bu şekilde koparttınız. Yana doğru çektiniz. Kılçık varsa zaten gelecektir. Kılçık yoksa da bu şekilde hemen doğrama aşamasına geçebilirsiniz. Fasulyeleri doğradıktan sonra tekrardan sudan geçirdim. Sıcak tencerenin içerisine kıymamı bıraktım. Ben üç yüz gram kadar kullandım. Dilediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Benim kullandığım kıyma biraz yağlı. Kendi suyunu ve yağını saldı. Yağ geçtikten sonra ben yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Bir adet yemeklik olarak doğradığım soğanımı ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Soğanı iyice kavurduktan sonra iki adet kabuklarını soyduğum domatesim var. Hemen bu şekilde küçük küçük doğradım. İsterseniz rende domates de kullanabilirsiniz. Domatesi ekledikten sonra kapağını kapatıyorum. Bu şekilde kısık ateşten biraz daha yüksek bir ateşte domatesin suyunu salmasını bekliyorum. Yemeğimizi yaparken son aşamasına kadar kesinlikle yanından ayrılmıyoruz. Kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Kapağını kapattım. Bu şekilde dört beş dakika kadar domatesin suyunu salmasını bekledim. beş altı dakika kadar domateslerimi bu şekilde kapağı kapalı bir şekilde pişirdim. Gördüğünüz gibi suyunu saldı. Yağ geçme aşamasında bir tatlı kaşığı kadar salça ekliyorum. Benim kullandığım salça karışık biber ve domates karışık kullanıyorum. İsterseniz sadece biber veya sadece domates de kullanabilirsiniz.
Salçanın kokusu çıkıncaya kadar salçamı kavuruyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Fasulyelerimi ekledikten sonra yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı kadar pul biber, yarım tatlı kaşığı kadar da karabiberimi ekledim. Baharat miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Kullandığım fasulyelerim bir kilo, ona göre ayarladım. Baharatlarını ekledikten sonra kapağını kapattım. beş altı dakika kadar kapağı kapalı bir şekilde fasulyeler bu şekilde içerisindeyken pişirdim. Daha sonra yavaş yavaş karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi fasulyeler de suyunu salmaya başladı. Ben su eklemesi yapmadan pişirdim ama kullandığınız fasulyenin cinsine göre eğer su gerekiyorsa yarım bardak kadar kaynar su ekleyebilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi yavaş yavaş suyunu saldı. Hemen suyunu bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Kesinlikle su eklemesi yapmadım. Bu aşamadan sonra kapağı kapalı bir şekilde kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Kendi suyunda piştiği zaman inanın bana çok daha lezzetli oluyor. Ama bazı fasulyelerin cinsinden dolayı çok fazla su vermiyor. O yüzden yarım bardak, en fazla bir bardak kadar kullanabilirsiniz. Yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar kısık ateşte pişirdim. İstediğim kıvama geldi. Sizler de istediğiniz kıvama gelinceye kadar bu şekilde kısık ateşte kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Yemeğin suyunun kıvamı da bu şekilde, gördüğünüz gibi inanılmaz lezzetli oluyor. Bana güvenerek tarifi deneyebilirsiniz. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.